<clears throat> İtikaf yapmanın hikmeti nedir hocam?
Şimdi tabii itikaf bir ibadettir. İhlas ile yerine getirilen bir itikaf ibadeti bu amellerin pek şereflisi sayılmıştır. Bu sayede kalpler bir müddet olsun dünya işlerinden uzak kalır ve Hakk'a yönelir. Birer Beytullah olan, Allah'ın evi olan mescitlerden birine şu şekilde devam eden bir mümin çok kuvvetli bir kaleye sığınmış, kerim olan mabudunun feyiz ve yardım kapısına sığınmış olur. İslam büyükleri demişlerdir ki, itikaf yapan ihtiyacından dolayı büyük bir zatın kapısında oturup dileğini, isteğini elde etmedikçe buradan ayrılıp gitmem diye yalvaran bir kimseye benzer ki Allah'ın bir mabetine sığınmış, beni bağışlamadıkça ben buradan ayrılıp gitmem demektir. Bir müminin her gün azalmakta olan hayat günlerinden faydalanarak böyle kutsal bir yerde bir zaman, az bir zaman da olsa ebedi ve ezeli yaratıcısına olanca varlığıyla yönelip saf bir kalp ile temiz bir dille ibadette bulunması, manevi bir zevke dalması büyük bir nimettir. İtikaf yapan bir kimse bütün vakitlerini ibadete, namaza ayırmış demektir. Çünkü fiili olarak namaz kılmadığı vakitlerde de mescit içinde namaza hazır bir haldedir. Bu bekleyiş ise namaz hükmündedir. Son olarak itikaf sayesinde insanın maneviyatı yükselir, kalbi nurlanır, simasında kulluk nişanları parlar, ilahi feyizlere kavuşur. Ne mübarek, ne güzel bir hayat anıdır. Yapabilenler için ne güzeldir.